Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Pentagon'dan Orta Doğu'ya yığınak. ABD Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, ABD birliklerine yönelik son saldırılara yanıt olarak Orta Doğu'ya THAAD antibalistik füze sistemi ve Patriot hava savunma füze sistemi gönderilecek denildi. İsrail-Hamas çatışmaları 16. gününde devam ederken Orta Doğu'daki ABD üslerine saldırılar da arttı. Pentagon tarafından yapılan açıklamada ABD birliklerine yönelik son saldırılara yanıt olarak bölgeye THAAD antibalistik füze sistemi ve ek olarak Patriot hava savunma füze sistemi gönderileceği belirtildi. ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin, ABD Başkanı Joe Biden'la görüştüğünü aktarırken, İran ve onun Orta Doğu'daki vekil güçlerinin son dönemdeki gerilimi tırmandırma çabaları hakkında ayrıntılı görüştük. Bugün Savunma Bakanlığı'nın bölgedeki varlığını daha da güçlendirmek için ek bilgiler yönlendirildi dedi. Austin, bu adımlar bölgesel caydırıcılık çabalarını güçlendirecek, bölgedeki ABD kuvvetlerinin savunma gücünü artıracak ve İsrail'in savunmasına yardımcı olacak ifadelerini kullandı. ABD son haftalarda Orta Doğu'ya 2 uçak gemisi, destek gemileri ve yaklaşık 2000 deniz piyadesi olmak üzere çok sayıda deniz gücü göndermişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.